Hani her yere giriyoruz, sadece meyhaneye girmiyoruz dediniz ya.
Evet, girmiyoruz.
İsmini vermeyen bir dinleyicimiz bir sual sordu. Vücudun da alkole ihtiyacı var. Az bir şey alsam zarar etmiyor. Bu nasıl bir şeydir?
Tibben insanın vücudunun alkole ihtiyacı vardır. Fakat Cenab-ı Allah o alkolü bize portakaldan, elmadan, üzümden, mandalinden, greyfurttan meyvelere o alkolü vücudumuzda yan tesir yapmayacak şekilde yaratmıştır. Bizim kirece de ihtiyacımız var, suda var. Demire ihtiyacımız var, ıspanakta, lahanada, pırasada var. Fosfora ihtiyacımız var, havuçta, balıkta var. Yani vücudumuzun neye ihtiyacı varsa kainattaki meyvelerde, sebzelerde onlar derc edilmiştir.
Yani
Mesela C vitaminine ihtiyacımız var. Ya portakal kardeşim. Portakal yiyeceksin, mandalina yiyeceksin, greyfurt yiyeceksin, limon yiyeceksin. C vitaminini alırsın.
helal olan şeylerde hepsi var yani.
Hepsinde var.
Evet.
Bu makineyi Allah yaratmış, bunun neye ihtiyacı olduğunu en güzelini o biliyor. Biz insanlar onun neye ihtiyacı olduğunu bilemeyiz.